Merhaba arkadaşlar, Yükseliş Koleji'nden Mahmut Hoca ben. Bugün üçüncü konumuz olan ormanlarımızdan bahsedeceğiz. Daha önce size madenlerden, topraktan, sudan ve hayvancılıktan bahsetmiştim. Bugünkü konumuz ormanlarımız. Ormanlarımızı nasıl koruyacağız? Ormanlarımızı nasıl çoğaltacağız? Ya da ormanlarımız bizim hangi konularda işimize yarıyor? Onlara bakacağız. Ormanlarımız, ormanlar iklime bağlı olarak uzun yıllarda oluşan doğal zenginliklere biz ne diyoruz? Orman diyoruz. Ormanlarımız kolay kolay yetişen ya da kolay kolay elimize geçen bir bitki ya da orman yoktur. O yüzden ormanlarımızın kıymetini bilirsek gayet iyi olur. Şimdi ülkemize yaklaşık olarak %27'si ormanlarla kaplı olup bu ormanların büyük çoğunluğu kıyı kesimlerindedir. Şimdi haritada da görüldüğü gibi haritamıza bakalım. Tabii haritamızın bir kısmı var burada. Kıyı kesimler dediğimiz Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz kısımlarına baktığımız zaman zaten ormanlarımızın çoğunluğu bu bölgelerde bulunuyor. Yani kıyı kesimlerde ormanlarımız yoğunlaşmıştır. İç kesimlerde ise ormanlarımız daha kıyılara göre daha seyrektir. Ormanlarımızdan faydalanma oranı şöyledir. Yani ormanlarımız ne işimize yarıyor ona bakacağız. %63 ekonomik olarak kullanırız. %63 altı çizerek söylüyorum. %63 ekonomik olarak ormanlarımızı kullanırız. %32 ekoloji, yani temiz hava, oksijen için, çevrenin temizi için kullanırız. %5 ise sosyal ve kültürel, %5 ise sosyal ve kültürel etkinliklerimize kullanırız. Yani piknik yapmak için, temiz hava almak için, yürüyüş yapmak için kullanırız. Dikkatinizi çekti bilmiyorum. Ormanlarımızı daha çok neden kullanıyormuşuz? Ekonomik olarak kullanmışız. Daha çok ormanlarımızı ekonomik olarak kullanıyoruz. Yani ülkeye katkısı maddi olarak yansıyor. Orman ürünlerinin ülkede ekonomisine katkısı %2'dir. Yani şu an ormanlarımıza baktığımız zaman ülkemize katkısı %2. Yani 100 liraya bir mal satsak bütün ülke çapında 2 lirası ormanlardan elimize geçiyor. Bakalım ormanlar aynı zamanda doğal çevreye ciddi katkılar sağlar mı? Bakalım onlara. Sağlar. Şöyle söyleyeyim size, ben bir diyeyim buna. Şuna bir diyeyim. Sel, erozyon, heyelan gibi eğer bir doğal afet varsa onları önler. 2.
Yaban hayvanlarına barınak sağlar. Çünkü ormanlar nedir? Yaban hayvanlarının doğal yaşam alanlarıdır. Doğal yaşam alanları olduğu için yaban hayvanlarına doğal olarak barınak sağlar. 3. Milli parklar dinlenme, eğlenme yeri olarak kullanılır. Yani ormanlara gittiğimiz zaman milli park, dinlenme, eğlenme yeri olarak da kullanılıyor. 4. Çevre açısından temiz ortam oluşturur. Yani şu an bir ormana baktığımız zaman tertemiz bir çevre görürüz. Ama ormanların kesildiği zaman dımdızlak, bomboş dağlar ya da bomboş yerler gördüğümüz zaman bu temiz bir ortamı oluşturmaz. O yüzden bir daha tekrarlamak istiyorum. Ormanların doğal çevre ciddi katkıları vardır. Bunlar nelerdi? 4 madde halinde size anlattım. 1. Sel, erozyon ve heyelanı önler. Yani doğal afetleri önlemekte. 2. Yaban hayvanlarını korumakta. Yani onlara doğal bir barınak olmakta. 3. Milli park, dinlenme, eğlenme yeri olarak da insanların gidip güzel vakit geçirdiği yerlerdir. 4. Çevre açısından temiz ortam oluşturmaktadır ve bunlar ormanların doğal çevreye kattığı ciddi katkılardır. Sayfamızı çevirelim. Şimdi burada bize bir harita vermiş. Ben haritayı büyüteyim. Daha iyi görmemiz için, daha güzel yorum yapabilmek için. Şimdi haritamıza baktığımız zaman bize bölge bölge, bölge bölge orman alanlarını oran olarak vermiş. Tabii dikkatinizi çektim bilmiyorum. Daha çok kıyılarımızda ormanlar yoğun bir şekilde var. İç bölgelerimizde biraz daha ormanlarımız seyrek. Tabii bu ormanlar bakımından en sık olan yerimiz neresidir? Tabii ki Karadeniz bölgesidir. Karadeniz bölgesine baktığımız zaman %27 ile orman alanına sahiptir. Tabii ülkemizde bir numara. Akdeniz bölgesine baktığımız zaman orman alanları %22. Yani Karadeniz'den sonraki en yüksek orman alanına sahip yerimiz neresiymiş? Akdeniz bölgesi. Üçüncü bölgemize bakalım orman alanı bakımından tabii ki Ege bölgesi geliyor. Ege bölgesi %17 ile nedir? Ormanlar bakımından 3. sırada yer alıyor. Dördüncü bölgemize bakalım orman bakımından Marmara bölgesi geliyor. Marmara bölgesi ormanlar bakımından Karadeniz, Akdeniz, Ege'den sonra 4. sırada geliyor ve %13 bir orana sahiptir. Dikkatini çektim bilmiyorum. Bakın kıyılarda ormanlar yoğunlaşmıştır ve iç bölgelere geçelim.
Orman bakımından 5. sırada gelen bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi %10, İç Anadolu bölgesi %8. Tabii orman bakımından en seyrek olan bölgemiz ise neresi? %3 oranıyla Güneydoğu Anadolu bölgesidir. O zaman şurada nasıl bir soru sorabilir size? Aşağıdakilerden hangisi orman bakımından en zengin bölge hangisidir? Tabii ki Karadeniz bölgesi. Orman bakımından en seyrek bölgemiz, orman bakımından en fakir bölgemiz hangisidir? Hangisidir? Güneydoğu, aferin. %3 ile Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bunlar bize sorulduğu zaman en yoğun olan, en sık ormanların geçtiği yer Karadeniz'dir. En seyrek olduğu yer Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Tabii haritamı yine eski haline getireyim. Şurada haritamın devamını görmektesiniz. Bakın Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesinde ormanların seyrekleştiğini görüyorsunuz. Çünkü bu yeşil renkler, şurada şu yeşil renkler bize ormanı anlatıyor ama şu beyazlar orman olmadığını bize gösteriyor. Şöyle şuradan devam edeyim. Ülkemizin orman varlığını gösteren harita incelendiğinde ormanlar bakımından en zengin bölgemiz hangisiydi? Hangisi? Karadeniz bölgesi. Orman varlığı en az olan bölgemiz hangisi? Güneydoğu Anadolu bölgesidir. O zaman az önce size söylemiştim. Soru gelirse orman bakımından en zengin bölge hangisi? Karadeniz bölgesi. En az olan bölgemiz hangisi? Orman bakımından Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bunları aklımızdan çıkarmıyoruz. Bunlar önemli bilgilerdir. Devam ediyorum. Doğal çevreye duyarlı olmak, ormanları korumak ve gelecek nesillere aktarmak bir vatandaşlık sorumluluğumuzdur. O zaman bir ağaç gördüğümüz zaman ne yapacağız? Zarar vermeyeceğiz. Çünkü ağaç ne olur? Gölgesinde oturacağız yazın ya da gölgesinde dinleneceğiz. Bunlar bize fayda sağlayacaktır. Ağaçların bize oksijen vermesi vardır. O yüzden vatandaş olarak kesinlikle ama kesinlikle ağaçları koruyacağız. Ağaçlara zarar vermeyeceğiz. Şimdi buraya bakalım. Bakalım biz ağaçlardan ne elde ediyoruz? Şimdi ağaçlara baktığımız zaman reçine, sığla yağı, palamut gibi orman ürünlerinden ham madde olarak bakın ilaç, gıda ve kozmetik sanayinde kullanılır. Şöyle altını çizerek göstereyim. Reçineden, sığla yağı, palamut gibi orman ürünlerinde ham madde olarak ne elde ediyoruz? İlaç. Vay vay vay. İlaç. Gıda ve kozmetik sanayinde ise bunlar yine faydalanır. Bakın ağaç deyip geçmeyin. İlacı bile ağaçtan elde ediyoruz. Gıda sanayimizi yine elde ediyoruz. Kozmetik sanayi. Bakın kozmetik bile nerede elde ediyormuş? Yine Ağaçlardan elde ediliyor. Ormanın kaynağını oluşturduğu kereste ise başta inşaat sektörü olmak üzere maden direği, mobilya, sunta, parke yapımında kullanılır. Bakın orman kaynağını oluşturan keresteden bahsediyoruz. Başta nerede kullanılıyor? İnşaat sektöründe, maden direklerinde, mobilyada, sunta, parke yapımında kullanılır. Yani evimizi süsleyen güzel güzel mobilyalar, inşaatlarda kullanmak için ya da parkeler, bunlar nereden geliyormuş hepsi? Yine kaynağı ormanmış. Ormanın ham maddesini sağladığı diğer bir önemli ürün de kağıttır. Bakın biz ormanlar olmadığı zaman kağıt elde edebilir miyiz? Elde edemeyiz. O zaman kitaplar olur mu? Olmaz. Defter olur mu? Olmaz. Kitap defteri yoksa ne olur? Eğitimimiz aksar. Sanayide kullanılmaya uygun olmayan ağaçlar ise yakacak olarak tüketilir. Tabii ağaçların bir kısmı eğer yaşlanmışsa artık onlar sanayide tüketilmeyecekse bunlar ne yapıyoruz? Yakacak olarak kullanıyoruz. Ormanlar ayrıca arıcılık ekonomik faaliyetine de kaynak oluşturur. Dikkatinizi çekin. Eğer ağaçlık, ormanlık bir alan varsa, orada ormanlar yoğunsa orada arıcılık faaliyetleri de yoğundur. Örnek Karadeniz gibi. Bakın Karadeniz'de dünyanın en güzel balı, en kaliteli balı olan Anzer balı vardır. Yani niye? Neden? Çünkü orada orman alanları yüksektir. Orman alanları çok olduğu için arıcılık faaliyetleri de vardır. O yüzden ormanların olduğu yerde arıcılık da ekonomik faaliyet olarak kullanılır. Bunları unutmayacağız. Diğer bir konumuza geçelim. Turizm. Şimdi turizm deyince aklımıza ne gelecek? Gezme, tozma, tarihi yerler görme, güzel yerlere bakma, güzel yerleri gezme. Bunlar hepsi nedir? Turizmdir. Yani bir yeri geziyorsak, dinleniyorsak, doğal güzellikleri varsa, tarihi eserleri varsa bunlar turizm olarak karşımıza çıkar. Burada bir haritam var. Tabii bu haritayı biraz büyütüm size göstermek istiyorum. Ülkemizdeki bazı yerlerin turistik yerlerini bize göstermiş. Örnek şuradaki Adıyaman'daki Nemrut heykelleri gibi ya da şurada Kapadokya gibi ya da şurada Truva gibi Çanakkale'deki bunlar bize göstermiş. Tabii burada son zamanlarda turistlerin yoğun bir şekilde geldiği, yoğun bir şekilde Şanlıurfa Göbeklitepe var. Bu Göbeklitepe'de burada bir yerlerde bulunmakta o da. Onu size söyleyeyim. Şimdi haritamızdan sonra alt kısma geçelim. Bakalım. Ülkemiz doğal ve tarihi güzellikler bakımından oldukça zengindir.
Hem doğal güzelliklerimiz var, hem tarihi güzelliklerimiz var. Hocam doğal güzelliklere bir örnek ver. Tabii hemen vereyim. Manavgat Şelalesi doğal bir güzelliktir. Tarihi güzellik Göbeklitepe. Bakın bunlar birer örnektir sizlere. Bakın doğal güzellik deyince doğal, kendinden olan, insan yapmadığı. Manavgat Şelalesi'ne örnek verdim bakın. Tarihi güzellik, insan elinin değdiği, insan yaptığı. Bunlar nedir? Tarihi güzelliklerdir. Tamam mı? Bu güzellikler dünyanın her yerinde milyonlarca turisti çekmektedir. Bu nedenle turizme de kaynaklarımızdan biridir. O zaman turizm neymiş? Milyonlarca insan eğer turizme, doğal güzelliklere, tarihi güzelliklere akın ediyorsa hem ne oluyor? Bize bu ekonomik olarak katkı sağlıyor. Ekonomi olan katkısı için, turizm için bacasız sanayi derler. Bakın eğer bir ülkede turizm potansiyeli yüksekse ve turistler o ülkeye çok sayıda gidiyorsa ve o ülkede ne olur? Bacasız sanayi, yani ne olur? Hiç fabrika kurmadan insanların ülkesine ekonomik olarak katkısını sağlar. İfadesi kullanılmaktadır. Turizme bağlı olarak çok sayıda ekonomik faaliyet gelişmiştir. Bakın bunlar neler olabilir? Oteller, turlar, balon acentaları, taksiciler, lokantalar, hediyelik eşya satan dükkanlar ve benzeri, bunu çoğaltabiliriz. Bakın biz bir turistik bir mekana gittiğimiz zaman muhakkak ne yaparız? Bir otelde kalmaya çalışırız. Bakın otel. Ya da turlar vardır. Turlara katılmaya çalışırız. Ya da Kapadokya'ya gittiğimiz zaman ne olur? Balon acentaları vardır. Bizi gökyüzünden ne yaparlar? Kapadokya'ya gezdirirler. Ya da bir yerden bir yere gideceksek ne olur? Kim bize yardımcı olur? Taksiciler. Ya da acıktık. Ne gerekiyor bize? Lokantalar. Ya da dönüşümüzde ya da gittiğimiz yerde hediyelik eşya satan dükkanlar vardır. Bakın turizm dediğimiz zaman birçok ekonomik kolda kendisiyle birlikte geliştirmektedir. Son dönemlerde turist sayısında artış yaşanmaktadır. O zaman doğru bir yolda olduğumuzu gösteriyoruz ülke olarak. Ülkemize gelen turist bakımından dünyada 6. sırada yer almaktayız. Bakın turist bakımından kaçıncı sıradayız? Dünyada kaçıncı sıradayız? 6. sırada yer almaktayız. Dünyada ülkemize gelen turistler eğer topladığımız zaman toplamda biz sıralama girdiğimiz zaman dünyada 6. sırada yer almaktayız. Yurt içi turlarda ilgi giderek artmaktadır. Yurt içi dediğimiz nedir? Şanlıurfalı bir insanın gidip Antalya'da gezmesi, Antalyalı bir insanın Şanlıurfa'ya gelip Göbeklitepe'ye gezmesi ya da Trabzonlu bir insanın gidip Van'ı gezmesi ya da Vanlı bir insanın gidip İzmir'i gezmesi, bunlar yurt dışı turlarına girmektedir. Yurt dışı nasıldı? Başka ülkelerden bizim ülkemize geliyorsa bu yurt dışı turizmle girmektedir. Şimdi burada bize bol bol görsel vermiş ve Türkiye'nin bazı turistik yerlerini bize göstermiş. Bunları incelediğimiz zaman birkaç yer gözümüze çarpmakta. Ayasofya gibi, Ya da Kapadokya gibi. Bunlar gözümüze çarpan yerlerdir. Bakın az önce balondan bahsetmiştim. Şurada balonun resimlerini falan vermiş. Bu balon turları yapılmaktadır. Hatta size doğal bir yapıdan bahsetmiştim. Bakın şu şelale, şöyle size göstereyim. Şelale doğal bir yapıdır. Ama şurada gördüğümüz şeyler bunlar ya da burada Ayasofya gibi bunlar doğal yapı değil, nedir? Tarihi eser olarak geçer. Çünkü bunlar insan yapmış. Diğer bir konumuza geçelim. Dünyamıza sahip çıkalım mı? Çıkalım. Dünyamıza sahip çıkmazsak sonuçta yaşadığımız yeri kıymetini bilmemiz gerekiyor. Eğer yaşadığımız yerin kıymetini bilmiyorsak ne olur? Zamanla elimizden kayıp gidebilir. Şimdi dünyamıza sahip çıkalım. Toprak, su, orman, madenler doğal kaynaklardır. Tüm canlıların yaşamı bu doğal kaynakların varlığına bağlıdır. Bakın tekrarlıyorum. Eğer toprak, su, orman, madenler bunlar yerine geldiği zaman neymiş? Doğal kaynaklar. Bu doğal kaynaklar tüm canlıların yaşamı bu doğal kaynaklara bağlamış mı? Evet. O zaman toprağın da, suyun da, orman da, madenin de ne yapacağız? Kıymetini bileceğiz. Kıymetini bilmezsek tüm canlıların yaşam alanını kısıtlamış oluruz. Hatta ve hatta kendi yaşam alanımızı kısıtlamış oluruz. Doğal kaynaklar sınırsız değildir. Bakın şuranın altını şöyle kırmızıyla çizip size göstereyim. Doğal kaynaklar nasıl neymiş? Sınırsız değildir. Bu yüzden insanların bu doğal kaynakları bilinçli kullanmaları gerekir. Eğer biz doğal kaynakları kıymetini bilmezsek bittikleri zaman ne yapacağız? Sıkıntılar yaşayacaktır. Yaşamın devamı ve sağlıklı bir çevrede yaşamak için doğal kaynakları bilinçli tüketmeliyiz. Günlük yaşantımızda, okulda, evde bilinçli birer tüketici olmak durumundayız. Eve gittik, ışıkları açtık. Ne yaptık? Işıkla işimizi bittiğinde söndürmeliyiz. Arkamızda ışığı açık bırakmamalıyız. Lavabo gittik, elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Suyu açık bırakmamalıyız. Ne yapmalıyız? Yüzümüzü yıkatmak sonra suyu kapatmalıyız. Okula geldiğimiz zaman ne yapmalıyız? Suyu açık bıraktık, sınıfa gitmemeliyiz. Suyu kapatıp ondan sonra sınıflarımıza geçmeliyiz. Günlük yaşantımızda da ne olursa olsun birer birer bilinçli tüketici olmak durumundayız. Yoksa elimizdeki doğal kaynaklar bittiği zaman sıkıntılarımız başlar. Su, elektrik, yakıt, besin maddelerini israfa kaçmadan gerektiği kadar kullanmalıyız. Ya işte su çoktur kullanayım, yok elektrik şudur, yakıt bu. Eğer biz bunların kıymetini bilmeden kullanırsak herhangi bir şekilde bunlar bittiği zaman bizim için israfa, bittiği zaman sıkıntılar başlar. Bunları ne yapacağız? Düzenli bir şekilde israfa kaçmadan kullanmalıyız.
Geri dönüşüme önem vermeliyiz. Çevremizdeki birçok atık maddenin çeşitli işlemlerden geçirilerek tekrar kullanılabilir hale getirmeliyiz. Geri dönüşüm biz ne deriz? Eğer bizim elimizdeki bir kağıt parçasını çöpe değil de kağıt dönüşümüne gönderdiğimiz zaman ya da bir plastiği geri dönüşüme gönderdiğimiz zaman bunlar geri dönüşüme gider, tekrardan kullanıma girir ve biz de ne yapmış oluruz? İsrafa kaçmadan çevremize yardımcı olmuş oluruz. Geri dönüşüm sayesinde doğal dengenin korunması sağlanır. Doğal kaynaklar korunur. Çevre kirliliği önlenir. Ham madde ve enerji tasarrufu sağlanır. Ekonomiye katkı sağlanır. O zaman bir geri dönüşüme baktığımız zaman çeşitli çeşitli kollara yardımcı oluyor. Bunlar neydi? Bunlar neydi? Doğal kaynaklar korunuyordu. Çevre kirliliği önleniyordu. Ham madde ve enerji tasarrufu sağlanıyordu. Ekonomiye katkısı vardı. Yani bir şişeyi ya da bir kağıdı geri dönüşüme gönderdiğimiz zaman bakın neler neler bize sağladığını net bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi en önemlisi de doğal kaynakların korunması için yenilenebilir enerji kaynaklarına öncelik vermeliyiz. Şimdi bu yenilenebilir enerji kaynaklarımızı şöyle bir şey yapalım. Diğer dersimizde anlatacağız size. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.